Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Abdullah Avcı, Abdullah hocamız bir saat önce bir basın toplantısı gerçekleştirdi ve bu basın toplantısındaki detayları sizlere aktaracağım. Yorumlar yapacağız. Çok kritik, çok önemli açıklamalar var hocanın. Maç öncesine de değindiler. Zaten maç öncesi bir basın toplantısından olay Trabzonspor takımımıza döndü. Lige döndü, oyuncu performansına döndü, takım hatalarına döndü, döndü arkadaşlar. Abdullah Avcı hepsine sakin, sabırlı bir şekilde güzel cevaplar verdi. Tabii içeride çok önemli birkaç tane detay var. Bence ders alınması gereken detay, hepimize Abdullah Avcı'nın bir mesajı var. Bütün bunları değerlendireceğim bir videoyla karşınızdayım. İnşallah sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Önemli bir video olduğunu düşünüyorum. Çünkü basın toplantısını teker teker ince ince Uğurcan Çakır'ın yediği gole kadar hepsini konuşacağımız bir video. Hoca öncelikle Kızıl Yıldız sorusuna şu şekilde cevap verdi. 4-2-3-1 şeklinde oynamalarını bekliyorum dedi. Özellikle bizim son haftada oynadığımız maçları izlediklerini tahmin ediyorum. Biz de onları izledik. Biz onlara göre bir kadro, onlar bize göre bir kadro çıkartacaklar ve bizim geçiş oyununda yediğimiz golleri mutlaka izlemişlerdir. İleride de bekleyen oyuncuları var. Hızlı oyuncular var ve bu oyuncularla beraber geçiş oyununu oynamayı tercih edecekler gibi dedi Abdullah Avcı. Şimdi eğer bunu söylüyorsa Abdullah Avcı ilk defa bir basın toplantısında hem kendi analizini yaptı hem rakibin analizini yaptı. Ben Abdullah Avcı'nın daha önce takımın zaafını, bizim takımımızla alakalı bir değerlendirme yaptığını duymadım, görmedim bugüne kadar. Ve şu an yapmış olduğu değerlendirme ile beraber bizim neden geçiş oyununda pozisyon veriyoruz, gol yiyoruz? Çünkü orta sahamız zayıftı. O zaman ben şunu anladım. Abdullah Avcı Kızıl Yıldız maçından önce tamamen oyun planlaması iki tane 10 numarayla çıkıyordu ya, yapmayacak. Belki de iki tane ön libero Siopis, Gamil önlerine Bakasetas koyacak. İki tane 10 numaradan ziyade orta saha özellikle koşan, basan, mücadele eden, ısıran, dönen top alabilecek orta sahayla oynayacak. Çünkü geçiş oyununda orta sahayı geçtikten sonra savunmanla karşı karşıya kalır rakip. Ve sen bu geçiş oyununa izin vermek istemiyorsan merkezini güçlü tutacaksın. Bunu ben hani sizlere anlatıyorum. Bunu Abdullah Avcı bizden daha da iyi biliyor. Bu işin profesörü Abdullah Avcı. Biz burada konuşuyoruz. Ben eski bir oyuncuyum. Teknik direktörlük, antrenörlük, yardımcılık belgem var. UEFA B belgem var. Ama tabii ki de bizim de tecrübelerimiz var. Bazı söylediklerinden, konuşmalarından, saha içerisindeki hareketlerinden anladıklarımızı, düşündüklerimizi sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Ben Trabzonspor takımı yarın zor bir maç beklediğini tekrar söylemek istiyorum. Sabah çekmiş olduğum videoda detaylı bir videoydu. İki takımı da değerlendirdim. Özellikle çok etkili 3 tane oyuncusu var. Bu oyunculara dikkat etmemiz lazım.
Savunma hattı zayıf, orta sahası dirençli ve hızlı oyuncular, çabuk oyuncular var dedik. Dikkat edilmesi gereken bir takım. Gelelim Uğurcan Çakır'ın yediği gole. Uğurcan Çakır'a sordu bir gazeteci. Yediği golle alakalı yorum yaptı. Baraj kurmayı tercih ettiniz mi dedi. Uğurcan Çakır ben baraj kurdum dedi. Enis'i koydum dedi. Aslında bir tane oyuncu koymuş Uğurcan Çakır. Onun yanına dedi Trezeguet geldi dedi. Trezeguet'in gelmesiyle beraber ben o ara Enis'i koydum oraya dedi. Ve içeriye doğru organize etmeye çalışırken saniyelik bir gol oldu dedi. Bu bana yakışmayan bir goldü dedi. Bir öz eleştirisini yaptı. Hatalı yediğini kabul etti. Ve oraya bir tane baraj koymayacaktı Uğurcan Çakır. Ya önünü tamamen açacaktı. Oraya Trezeguet'in doğaçlama geldiğini söyledi. Tabi burada yani bir tane barajı orada koymak biraz saçma. Hani hiç koymaması gerekiyordu diye düşünüyorum. O bir tane adam topu görmesini de engelliyor. Artı o topun oradan geçmeme ihtimali yok. Oyuncu çok net bir vuruşta ki rakibini iyi tanıman lazım. Uğurcan Çakır'ın buradaki en büyük hatası rakibini tanımıyor. Rakibin topa vurduğunu, topu kırdığını bilmesi lazımdı Uğurcan Çakır'ın. Maalesef orada büyük bir hata yaptı ve bunu kabul etti. Uğurcan Çakır orada baraj konusundaki hatası özellikle bazı zamanlarda duygular karışıyor demesi biraz benim garibime gitti. Yani duran topta nasıl bir duygu karışıyor ben onu anlamadım. Sadece bu biraz dikkatimi çekti ve bu cümleyi 5, 6, 7 kere belki de kullandı. Basın toplantısını izlemeyenler gene YouTube'da çeşitli kanallar basın toplantısında 18 dakikalık videoyu koymuşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Bu cümleyi kullandı. Ama detaylar geliyor, önemli detaylar. Bunu da geçelim. Uğurcan Çakır da gol yiyecek. Bu kaleci sonuçta bir şekilde gol yiyecek. Hata da yapacak. Çok da güzel maçlar çıkartacak. Canı sağ olsun demek istiyorum. Bundan sonraki süreçte inşallah böyle basit hatalar yapılmaz. Daha işi kuralına göre oynar. Kendisine biraz da özgüveninden dolayı kaynaklandığını düşünüyorum. Savunmayı sordular. Takım savunmasında bir bozukluk var. Geldiğinizde takım savunmasını oturttunuz ama şu an takım savunması kötü diye bir soru geldi. Yani gol yiyor, rahat gol yiyor, rahat pozisyon veriyor dediler. Abdullah Avcı tabii ki de uzun bir dönem çalıştık dedi takım savunmasını ama artık 7-8 tane yeni oyuncuyla oynuyoruz. Tabii bunların da beraber çalışması lazım. Biraz zamana ihtiyaç lazım. Bunun çok fazla tekrarını yapmam lazım dedi ki bunun çok fazla tekrarını antrenmanda yapman lazım. Maalesef antrenman yapamadığı için 3 günde bir maç oynadığı için de çok fazla çalışma imkanı olmuyor. Oyuncuların bazı geçmişten gelen alışkanlıkları var. Bunları düzeltmemiz lazım dedi. Tabii her oyuncunun oyun karakteri, daha önceki teknik direktörün istedikleri bir alışkanlığı var eski takımdan. Yeni bir takım, yeni bir camiada farklı bir oyun isteniliyor. Bunlar çalışarak düzeltecek ve Abdullah Avcı özellikle bakın Kasım ayına işaret etti. Kasım ayından sonra tekrar görüşelim dedi Abdullah Avcı. Bizim yolumuz uzun dedi. Kasım ayından sonra tekrardan görüşelim dedi. Bana göre en önemli demece geliyorum şu anda. Hepimize bir mesaj arkadaşlar.
Dedi ki 21 ay boyunca kimse Trabzonspor takımımızı eleştirmedi. Kupalar aldık. Şampiyon olduk. Oyuncumuzu sattık. Paralar kazandık. Ligi domine ettik. Birçok takımı yendik. İstanbul'da yenmediğimiz takım kalmadı. Birçok başarı elde ettik dedi hoca. Ve 21 aydır eleştirilmeyen bir ortam var. Sıkışmış bir ortam var. Herkes bizi eleştirmek için resmen şunu söylüyor hocam. Kötü günümüzü beklediler. Biraz sendeledik. Alaşağı etmeye çalıştılar dedi resmen. Resmen bunu anladım ben. Abdullah Avcı'ya bu konuda katılıyorum. Evet, kötü bir futbol var arkadaşlar. Eleştiri farklı bir şey bakın. Eleştiri farklı bir şey. Abdullah Avcı da diyor ki zaten biz bu eleştirilerden ders çıkartalım diyor. Bu eleştiri bekleyenler vardı eleştirmek için. Biz bunlardan ders çıkartmaya bakalım diyor. Burada çok güzel mesajları var Abdullah Avcı'nın. Evet, eleştirecek zaten. Abdullah Avcı'yı eleştirecek doktor, fizyo, kameraman, herkes eleştirecek. O ayrı bir konu ama hani hoca şuna işaret ediyor. Hoca gitsin, hoca kötü, hakaret, tehditvari konuşmalar, yani küfürler, bunları bekleyenler dedi. Bazı dedi insanlar suyu bulandırmaya çalışıyor dedi. Ve burada bize mesaj gönderdi. Eleştiriye zaten açığız dedi. Haklılar dedi. Gerçekten haklılar dedi ve hoca da farkında. Hoca da öz eleştirisini yapıyor. Tabii elinde bir sihirli değnek yok ki çat vursun hemen birden eskisi gibi domine edelim ligi. Biraz daha zamana ihtiyacım var dedi. Ben burada şunu da söylemek istiyorum. Ne Abdullah Avcı'yı savunmak isterim, ne yönetimi savunmak isterim. Ben burada Trabzonspor takımının başarısını isterim sadece. Şahıslar gidicidir. Sizler, bizler burada kalıcıyız. Bizler taraftarız. Bakın arkadaki formaları tekrardan söylüyorum. Astım duvara, bitti benim işim ve hani bazı zamanlarda bazı şeyleri duyuyorum, görüyorum. Tabii ki de bu kanalda kimseye cevap vermek de istemiyorum. Çünkü bu kanal Trabzonspor takımımızı konuşulduğu bir kanal. Dedikodu kanalı değil. Burada o demiş bu demişten ziyade dedikodu yapmayı sevmiyorum. Bu kanalda da biz futbol konuşalım. Trabzonspor takımımızın başarısını neler yapabilir konuşalım. Duvarda asılan hiçbir formayı parayla almadım. Burada rakiplerimin forması var. Burada görmediğiniz bölüm var. Bakın Llorente var, Torres var, Drogba var. Burada Hernandez'in forması var. Oraları siz görmüyorsunuz. Ve hep rakiplerimle mücadele ederek üstlerinden çıkarttım aldım. Şunu söylemek istiyorum. Dedikodudan uzak, o demiş bunu demişlerden ziyade hani işimize odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum. Yapılması gereken budur. Trabzonspor takımı başarısını istiyorsak tamamıyla Trabzonspor takımına odaklanarak yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Sizlerle beraber çok güzel bir sinerji oluşturduk. Mükemmel bir yürüyüşümüz, mükemmel bir yükselişimiz var. Sesimiz çok gür çıkıyor. Son 3-4 günde aldığım telefonlardan bahsetmek istemiyorum. İlerleyen süreçte sizler de bunlardan haberdar olacaksınız. Güzel işler yapıyoruz. Burada tabii ki de en büyük, en büyük katkı sizlerden geliyor. Hepinize sonsuz teşekkürler diliyorum.
Trabzonspor takımımızın hocası Abdullah Avcı'ysa, Trabzonspor takımımızın da yarın maçı varsa ben yarın stat'tan olanların takımımızı sonuna kadar desteklemesini, takımımızı alkışlamasını, tabii ki de eleştiri, kötü oyunda bizim de sesimiz yükselecek zaman zaman. Bunu ben de anlıyorum. Mücadeleyi, o koşuyu, o tempoyu görmedikten sonra hani o kadar yemeyip içmeyip bilet alan, forma alan insanların da üzülmesini istemiyorum yani. Tabii ki de bu birçok nasıl futbolcu emek veriyorsa, para karşılığında bir emek veriyorsa taraftarlar abi cebinden vererek bu emeği veriyor ve daha da fazlasını veriyor. İnanın bana, bakın futbolcular profesyoneldir. Sizler, hani ben eski bir futbolcu olarak söylüyorum, bizlerden daha çok üzülüyorsunuz. Bunu net bir şekilde biliyorum yani. Yaşıyoruz, görüyoruz. Hele ki şu an ben kamera arkasındayım. Önceden kameranın önündeydim. Bazı şeyleri fark edemiyordum ama kameranın arkasında bu sevginin nasıl bir sevgi olduğunu çevremden, yanımdakinden, kendimden, eşimden net bir şekilde görebiliyorum arkadaşlar. Diyorum, videomu sonlandırıyorum. Yarın tekrar sabah son detayları vereceğiz. Bir ter idmanı yapılacak. Ter idmanından sonraki sakatların durumuyla beraber de yarın gelsin videomuz diyorum. Bu videomuzu kanalımıza yükleyeceğim hızlı bir şekilde. Herkese sonsuz teşekkürler. Kemik kitlem sizleri ayrı seviyorum. Allah'a emanet olun.